Merhabalar arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlere tabletimde hangi oyunlar olduğunu göstereceğim. Kardeşimin oyunları da var, onları da gösteririm belki. Bilmiyorum ama kısaca tabletime özet geçeceğim. İlk önce tabletimin şifresine gireyim. Görüyor musunuz? Şimdi benim oyunlarım, bir saniye oyunlarıma gireyim. Girdim arkadaşlar. Benim bir, iki, üç, dört tane oyunum var arkadaşlar. Bunlar çok güzel oyun. Freestyle Soccer diye bir oyun var arkadaşlar. Ee, oyun Play Store'dan kalktı. Ben önceden yüklemiştim. Kafa topu oyunu var. Dream League var. Gun Kamera üç D var. Tableti üç yüz T L'ye aldım arkadaşlar. Ee, eskiden aldıydım. Şimdi yeni tablet aldım. Hatta çekmiştim online kafa topu oyununu. O tablet yeni tabletim, eski tabletimi gösteriyorum ben size. Öncelikle bir kafa topu online'a bir girelim arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? İzmo Bilişim'in yaptığı bir oyun arkadaşlar bu oyun. Ödülümü alıyorum. Maça başlıyorum arkadaşlar. Bir saniye. Sezona giriyorum. Maça başlaya giriyorum. iki yüz elli T L lige giriyorum. Öncelikle root düşüyor arkadaşlar. Kullanmak istemiyorum. Maça hemen başlamak istiyorum. Bir saniye. Kamera elimde olduğu için yedim o golü. Kamera elimde olduğu halde tek elle oynamama rağmen o golü attım arkadaşlar ama yedim. Ve bir gol daha mı? Zıpla vur be. Vur. Vuramadım. Vuramadım. Ya yedim. Lan arkadaşlar bir saniye, ben bu oyundan çıkıyorum. Ee, zaten online kafa topunu herkes biliyor.
İşte böyle arkadaşlar tabletim. Oyunlar bu kadar tabletimde. Kardeşimin bayağı bir oyun var. Kardeşiniz varsa şu oyunu çok tavsiye ederim. Toca Kitchen iki çok mükemmel bir oyun arkadaşlar. Çok güzel bir oyun hatta. Açıyorum bir saniye. Sesini de açayım. Böyle bir başlangıcı var arkadaşlar. Toca Kitchen diye bir başlangıcı var. üç tane kişiyi seçebiliyorsunuz. Ben şunu seçmek istiyorum. Yükleniyor arkadaşlar. Merhaba diyor. Mesela soğan alalım. Havuç alalım. Makarna alalım. Bunları buraya götürelim. Önce havucu bir çekeyim. Su dökeyim. Soğanı kızartabiliyoruz. Bir saniye. Kızartma yerine götürdüm arkadaşlar. Kızardı. Üf, elim yandı. Tabii ki de şakaydı. Bir daha o suyundan iç bakalım. Beğenmedin mi? Neyse yeter bu kadar.